Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine Clash Royale oynuyoruz. Bugün destemizde yeni bir kart var arkadaşlar. Havai Fişekçi destemize eklenmiş bulunmakta. Hiç durmadan bir maç yapalım ve destemizin neler yaptığını görelim arkadaşlar. Geçen seferki videoda ne demiştim size? Deste hiç durmadan en iyi deste diyebilirim size. Ve gerçekten geçen videomuzda üç maç yaptık. İkisini çok rahatlıkla kazandık. Birinde kazan kaybetmemizin sebebi kendi salaklığımızda diyebiliriz. O yüzden hiç durmadan tekrar desteği göstermek için maç yapıyoruz arkadaşlar. Havai fişekçiyi kullanması çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. O yüzden sürekli kullanıyorum desem yeridir. Ve orayı biraz keselim. Güzel bir atakla çok güzel olur. Havai fişekçinin bu sekme olayı çok güzel arkadaşlar. Sanki rakipten kaçıyor. Geldiğini görüyor, kaçıyor. Geldiğini görüyor, kaçıyor sürekli. Hop, domuz binicisi de attık. Ve tekrardan ne yapıyoruz? Hiç durmadan savaşa devam. Şuraya cadı yapayım. Şu tek birini keseyim ama evet, tahmin ettiğim gibi yine bir bu arkadaş bunu attı ama bizim biraz işin zor olacak. Biz hiç durmadan devam ediyoruz çünkü kesinti yok. Trafiğe girmek yok yani arkadaşlar. Sürekli devam. Bizim çok da Valkyrie'yle yiyemezsin onu. Biz o kuleyi de aldık. Şimdi acaba ki kesintiye mi girelim yoksa devam mı arkadaşlar? Galiba devam. Hiç durmak yok. Bu arkadaştan bir alacak gibi geliyor. Ufak tefek karşılıklar verebilir ama önemli değil. Şimdi güzel bir, bu arkadaş şimdi güzel bir atak yapacak tahminim arkadaşlar. Bir öyle geliyor ama bana, çünkü oraya cadıyla büyücünün yanına onu atması bir karşılık vereceğim sanki diyor ama bilmiyorum. Ve tahmin ettiğim gibi tahmin ettiğim gibi tekrardan devam ediyor. Ama biz ne yapıyoruz? Durmak yok, toplamaya devam ediyoruz. Dalgın ya, ya. Ne kadar gereksiz yer çift kart var, atak sallıyor
Magic!
Ben diyorum ki durmak yok, devam. Bu arkadaş geliyor. Hayatta devam. Kule kulesine Valkyrie'ye bastım sandım arkadaşlar. Valkyrie'ye bastım sanıp kule kulesine attık.
Showtime!
Şöyle edelim barbarları. Diyeceğim halledeceğiz. Bu arada yanlış topuna bastıysanız o topunu atmak çok büyük bir hataydı arkadaşlar. Sürekli dikkatli olacaksınız bu oyunda. Çünkü ufacık bir hata çok kötü sonuçlara sebep oluyor. Yani kötü sonuçlar derken kaybetmenize sebep oluyor. Topunuz kaçıyor bir anda oyundayken. Hani hiç gerek yok bunlara. Birazcık dikkatli olacaksınız böyle sürekli. üç bin dokuz yüz elli altı kupada ne verecek bize? Ee, hangisini alalım? Buna duvar yıkıcıları alalım ya. Diğer ejderha fazla işe yaramıyor arkadaşlar. Biz hiç durmadan maçımıza devam edelim arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne gelecek? Neler bizi bekliyor? Artık dört bin kupa olmak istiyorum. Zamanı geldi yani. Şimdi ufak bir bekleyişe gireceksiniz arkadaşlar. Bu desteğiyle direkt maça başlamak akıl kârı iş değil. Neden derseniz iksir fazla. Hani adam sizi keserse karşılık veremiyorsunuz hemen. Şimdi, şimdi barbarları biraz şey yaptık ama ortaya attık ama yapacak bir şey yok. Ve dediğim gibi ufacık bir öne geçmesi rakibi bizi arkaya itiyor arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Devam edelim. Ufak tabi olsa hala bir ihtimal var şu an arkadaşlar. Kazanmamız için. Orada aslında alev topunu atıp öne geçmeye çalışmamız biraz hata oldu sanki. Neden hata oldu arkadaşlar? Orada bir iksir kaybı yaşadık. Eğer ki orada bir iksir kaybı yaşamasaydık biz hala bu kuleyi vermemiş olacaktık. Şimdi biz senin nereye ne atarsın dayıcım, sen deli ettin bizi ya valla. Çift taraftan da bu kadar fişeği uğraşmak iyi değil. Zıplamasa. Bir arkadaşlar şu demir yumruk çok güzel bir kart arkadaşlar. Bir buna karşılık veremiyoruz. Bak şimdi oraya top koyacak, koymadı. Ben olsam topu koyardım. Daha dinamo kalmadı ya, biliyorum ya. Şimdi biz nasıl bir atak sergileyelim sana? Şuraya bir Valkür atıp arkasına fişekçiyi koysak ne olur arkadaşlar? Diğer Valkür'ü de sen çok tehlikeli geliyorsun.
Sürekli zorluyoruz, sürekli zorluyoruz. Sürekli zorluyoruz. Ama o diğer kuleyi vermeseydik, orada bir ufacık dahi bir payımız olsaydı belki bu maçı kafa kafaya bitirebilirdik veya çok az bir farkla kaybedebilirdik ama yapacak bir şey yok. Ufak tefek kayıplar olabilir arkadaşlar. Bize ne gelmiş? Ustalık gelmiş. ikiden üçe geçtik Valkyrie'de. Aslında benim daha yükselmem gerekmiyor mu? Valkyrie ben çok kullanıyorum ama. Tamamdır kankacığım. Biz hiç durmadan bir savaş daha yapalım arkadaşlar. Bu akşam bir de üstümde ne varsa tövbe yarabbim giriyorum giriyorum şu. Bir maçı kaybedip duruyorum. Sabah girdiğimden beri hedefim dört bin kupa olmak. Şu dört bin kupa olmak istiyorum artık. Yani bir türlü olamıyorum. Sanki tüm rakipler seçme geliyor böyle. Şuraya bir domuz binicisi de yasak. Hemen hemen hemen. Hop. Güzel bir karşılık vermedik ben arkadaşlar. Güzel bir güzel bir karşılık değil. Şimdi gel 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 hemen cadıresini bir halledelim. Şurada bak şu an Valkyrie beklemede, Valkyrie eğer ki Pekka'nın yerinde olsaydı şu an çok güzel olurdu arkadaşlar. Bizi çok güzel öne geçirebilirdi.
Magic.
İşte böyle ufak tefek hani kartın tam gelmemesi çok kötü yapıyor insanı. Eğer ki dediğim gibi Pekka'nın yerinde şu an büyücüyü açacağımıza Valkyrie açsaydık çok güzel olurdu arkadaşlar. Şimdi ufak tefek sıkıntıyız arkadaşlar. Beklemekte dediğim gibi. Çok güzel. Ama bir yükseldi. Güzel de bayağı karşılık vermedik galiba arkadaşlar. Kaldı. Hemen normalde karşılık versek de bizim ufak bir iksirimiz olması lazım çünkü dediğim gibi iksir fazla kullandığı için bizim deste iksir yetiştiremezsek bizi rahatlıkla yenerler. O yüzden hep böyle zıtı zıtına kartlar atmamız lazım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bir maç daha yapalım ya. Hem devam edelim. Zaten sadece sanki bu aralar bu video çekerken oyun oynuyorum galiba. Geri kalanına fazla giremiyorum. Zamanım yok. Bilgisayarın işleriyle ilgileniyorum arkadaşlar. Ufak tefek bazı aksaklıklar oldu. Tamamen kurulumunu yapıp dediğim gibi Discord sunucumuzla beraber arkadaşlar hep beraber akşamlara bir konvoy yapalım diye sürekli kovalayacağım şu an.
Vallahi şükür bilgisayarlarda çok ters olmuş. Bakalım ne yapacağız, nasıl yapacağız arkadaşlar. Eski sistemimi geri kurmam lazım ama nasıl kuracağım bilmiyorum. Hop. Hop. Bize güzel bir karşılık verdin. Çok kötü bu arada. Hiç oldun mu? Senin tahminim iksirin yok ama tahmin ettiğim gibi. Çok az bir iksirim var. Şimdi seni ben şurada bir yiyeyim. Niye oraya attı ki? Ben tam kulenin önüne atmıştım. Şimdi şuraya bir alev topu geçelim. Valkür'e Valkür. Ulan milletin ultisi nereden nereye gidiyor? Bize bir şey yaptık mı? Pekin ördeği gibi bana bakıyor. Bizim pardon kulele. Şimdi bizim fişekçi bak gene ters yöne gidiyor. Allah'ım Pekka'nın arkasından git diye attım ben sana. Evet arkadaşlar. İkisinin ölene kadar fişek gibi bir şey oldu. Aynen. Ama kankacığım senin bu üstüne olmak yok. Orada bir kart yok. Ben sana niye gideyim? Bir de şov yapıyor. Bir de şov yapıyor. Evet arkadaşlar. Bunu yiyemedim. Hani açıkça da söyleyeyim. Çünkü fazlasıyla zorluyor şu an. Bize can da kalmadı. Bu da gene kendi ufacık bir hatamızdan kaynaklı bir konumdu. Ben büyük ihtimal alev topu attım ben birlikte kesin oraya ben rahat rahat Bir kule almayı bir yapacak bir şey yok arkadaşlar. Her az önce de söylediğim gibi her seferinde kazanamayız. Hele böyle hedef koyup oyuna girdiyseniz hiç kazanamazsınız arkadaşlar. Size bu videonun başına ne demiştim? dört bin kupa olmaya çalışıyorum ya. Yani sırf hedefim o şu an. dört bin kupa olayım, dört bin yazısını göreyim, orada rahat edeceğim. Bir türlü sürekli bir aksaklık çıkıyor. Sürekli bir aksaklık çıkıyor arkadaşlar.
Bakalım bir dahaki maçlarımızda neler olacak arkadaşlar. Ben size hiç zaman kaybetmeden şuradan klan etiketimizi göstereyim arkadaşlar. Discord sunucumuzda zaten açıklama kısmına yazıyorum. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Klanımıza ve Discord sunucumuza. Oyun oynamayı seven, Clash Royale'i seven, Euro Truck, Euro Truck oynamayı seven tüm arkadaşlarımızı Discord sunucumuza bekliyorum arkadaşlar. Clash Royale oynayan arkadaşlarımızı da klanımıza bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda belirtin. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.